Malum pazar günü seçim oldu. Seçimden 2 gün önce, Cuma günü belediye bünyesinde gerçekleşen bir olayı sizlerle paylaşmam gerektiğine inanıyorum. Cuma günü belediyenin birçok ödemesi gereken öncelikli borçları varken, mesela TEDAŞ'a borç ödenmesi gerekirken, mesela akaryakıt tedarik eden arkadaşımıza borç ödenmesi gerekirken, yine bazı taahhüt işlerini yapan müteahhit arkadaşlara borç ödenmesi gerekirken yaklaşık 18 milyon lira tutarında bir meblağ usulsüz bir şekilde Yozgat Bozokspor futbolcularına aktarılmış. Cuma günü, pazar günü seçim var. Seçimden 2 gün önce 18 milyon lira usulsüz bir şekilde Yozgat Bozokspor futbolcularına ödüllendirme adı altında aktarılmış. Tabii bunu bir defa çok yanlış buluyorum. Ahlaki bir davranış olarak görmüyorum. Çünkü bir gün sonra, 2 gün sonra seçim var ve siz Cuma günü belediyenin kasasında biriken parayı, borçları ödemek üzere, işçi memur maaşlarını ödemek üzere toparlanan parayı Bozokspor futbolcularına aktarıyorsunuz. Bunu ahlaki bulmam mümkün değil. Bir başka şey daha var. Bu paranın aktarılma usulü yanlış. Çünkü böyle bir paranın aktarılabilmesi için meclis kararı lazım. Ortada bir meclis kararı yok. Mali İşler Müdürü'nün imzası olması lazım. Mali İşler Müdürü'nün imzası yok. Başka? Böyle bir ödemenin yapılabilmesi için bunun sporcu ödüllendirme yönetmeliğine uygun olması lazım.